Selamlar. Ben Selçuk yani Archelaus. 100.000 aboneye ulaştık dostlarım. Bu yolculukta bana destek veren herkese, videolarımı izleyen, yorum yapan, beğenen, paylaşan ve özellikle bu topluluğun bir parçası olan sizlere teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Bu özel anı kutlamak için seyircilerime fiziksel bir hediye vermek istedim. 100.000 aboneye özel tasarım bana ait özel tasarım 15 adet tişörtü çekilişle sizlere vermek istiyorum. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler, bu videonun altına yapmak istediğiniz yorumu, istediğiniz yorumu yazabilirsiniz. Fakat çekilişe katılmak istiyorsanız Instagram kullanıcı adınızı yazmanız gerekiyor. Ben size ulaşacağım Instagram'da, mesajlarınızı açık bırakmanız lazım. Tişörtleri o şekilde sizin bedeninize uygun, cinsiyetinize uygun göndereceğim. Adresinize kargolayacağım. Ve tabii ki de bu özel videoda sadece sizlere teşekkür etmekle kalmak istemedim. Sizlere özel bir Archelaus komik anlar derlemesi hazırladım. Umarım hoşunuza gider. O zaman bir kez daha
Hayatının damla damla akışını izle.
Oh, I'm coming, I'm coming, I'm coming, I'm coming. Woohoo! Oğlum bir şey diyeceğim. Bu ne hakikaten? Lilia diyen arkadaş. Yani Lilia falan değil ya ama. Şimdi bir tane gel. Gel. İzle. Dive atar mı? Anan. Okey. Sonra karşı jungle alarak yapabiliriz. Bizimkiler FF vermiş. Vermeyin lan. Aa!
میدونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی.
<laughs> What the fuck? <laughs> Ay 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 ay. Yapıyorum hareketleri. Ay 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 ay. Allah. De ölmeyeyim. Rumble. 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 Be. Bravo. Keser sonunda. Vur. Oto atak vur. <laughs>
Luciano.
Ya sen gerçekten iğrenç bir adamsın ya.
Luciano Africano. Luciano Africano. Allah. Nereye gidiyor? Kanka oha.
<laughs> Bari map kapa tilt oldum. Arada kaldı. Yo benim işte o kamera açtım. Bekleyin. Dur ben söyleyeyim arka. Legends never die. They become a part of you. AFK kaldı çocuk galiba. Beni aldı ulti. Ne oluyor? Bu kim? Sen kimsin? Öl. I love Cox. I'm coming. Oh. <laughs> Elo ne? Elo ebenin amı. Elo ebenin amı. Elo ebenin amı. Dude motherfucker. Bunu alabilir miyiz? Bu çünkü benim dönüşmemi, hamile kalmamı sağlayacak.
Bir şey söyleyeyim. Bu hayatımda gördüğüm en iğrenç gameplaylerden biriydi. Ben
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Dur bakayım, W'm az kaldı. Öleceğim öleceğim öleceğim. Öleceksin. Ananı. Çok güzel bir hooker'ımdır. Oo, Jarvan'a bakın. Haha. <laughs> Meşeyi, ölümü ve her şey pahasına koruyorum değil mi öyle? Bir sihir gösterisine ne dersiniz arkadaşlar? Come, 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 come. Aa! Bakın vision yok. Anivia'nın yumurtası yok. No vision. İzleyin. No vision. Look at this. Look at this. Seviniyorum. Merhaba. Ölme Vlad, ölme. Triumph, triumph, triumph. Oh. Saniye başına hasar vur değil mi? Pu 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 pu. Ble, ble, ble. Kaç tane alıyorsun? Gel. Ba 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 ba. Ben seni göremeyeceğim mi şimdi? Onu. Geliyorum bu arada. Base atıp geliyorum. <laughs> Azagi. Oh shit. Aa!
Ve hepimiz öleceğiz. Hepimiz öleceğiz. Kendimi buradan nasıl kurtarabilirim ona bakacağım şu an. <laughs> Ya siktir. Kardeşim senin fare yakalamıştın kadar bizim kedi şey yap ne bez atalım. Senin suratına bir pu. Cambarım nerede? Atabildim mi flash? No. Anasını şimdi var ya bak. Bak şimdi var ya. Cambarımı görebilsem. Ona lan Billie Jeans. Not my lover. She's just a girl. Hemen size vadi hakkında bir bilgi verelim. Ne kadar fazla auto atak atarsanız vadi o kadar götünü açar arkadaşlar. Wings tutuşunca el ele. Oğlum. Kalk siktir. 1 vs 9 atması için Ghost'a ihtiyacı var. Ignite'da 1 vs 9 atamaz. Şu an. Evet, devam ediyoruz. Atacağız. Çok güzel oynadık burayı. Elimize sağlık. <laughs> Bırakın peşimi! Bırakın! Bırakın! Dodge! Anan! Yardım! Yardım! <laughs> Yardım edin! Şuna da bir tane vuralım. Abi Jinet çiçek toplatıyorsun. 1, Allah, 2. Sağ beğeni ve yorum atmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum. Daha fazla AP şampiyon isterseniz de yorumlara yazın. Abi Elis, abi Evelynn, bilmem ne bilmem ne. Onu siz halledin. Hadi bakalım. Şimdi lose basan enayiler.